Afyonkarahisar halkının 2024 yılında bankadaki parası yeni parayla 66 milyar lira, eski parayla da 66 kat trilyon olarak açıklandı. 66 milyar lira yüzlük banknotlarla hesaplandığı zaman her biri 20 palet alan 33 tır dolusu para demek. Peki Afyonkarahisar halkı bu parayla ilgili ne düşünüyor? Afyon halkının bankada 66 milyar lirası varmış. Siz ne düşünüyorsunuz?
O zenginlerin kuzum, gariplerin değil. Zenginin vardır o bankada. Benim bankayla işim var bak. Şimdi ben ev aldım, almadım değil. Şu patlayan mühimmatın oradan. Alalı da 6 sene oldu. Ben şimdi bankaya borçlandım. Benim 66 milyar benim bankada param var yok diyemem. Olsa bu borca niye girdim diyelim. Değil mi gülüm? Onlar o 66 milyar dediğin para zenginlerindir gülüm. İş adamlarındır. Çalışın, garibin nereden olacak 66 milyar? Öyle değil mi güzelim?
Doğrudur. Afyon çalışkan bir memleket gördüğümüze göre. Ben Afyonlu değilim. Turistim. <laughs> Yani gördüğümüze göre yani Afyon'un halkı çalışkan.
Yani normal Afyon'da vardır. Yani Afyon esnafı İscehisar'a bakarsanız mermerciler var. Yani zengin millet vardır normal. Yadırgamam.
Vallahi bilmiyorum. Benim de yani 15-20 lira belki çıkabilir yani benim de. Afyon halkının olması bilemiyorum yani ama ben asgari ücret bile almıyorum. 14 bin lira emekli maaş alıyorum. Ha ne diyeyim artık? Zengin insanların Allah işini gücünü rast getirsin. Ama ben çok tabi yani Afyon'da bir tabir var. Esbab taşının altında yaşayan kurbağa gibi yaşıyoruz bakalım.
Bu kişilere mi ait, belediyeye mi ait?
Afyon halkı olarak Afyon'un komple. Halkın yani halkın parası.
<laughs> Zenginler var. Ama biz gibiler emeklerde sürünüyor işte.
Bence daha fazladır.
Neden?
Halk çıkarmıyor, göstermiyor. Parasını yastık altında tutuyor. Sürekli yani bizim bildiğimiz o şekilde.
Peki 66 milyar lira sizce ne kadarlık bir yer kaplar?
Valla olmadığı için <laughs> şey edemem. Tasavvur edemem.
İyi diyorum. Güzelmiş ama ne düşünebiliriz ki? Bunu şehre harcaması lazım. Trafik olsun, kaldırımlar olsun, yollar olsun. Yapması lazım. Benim görüşüm.
Halkın parası bu. Halkın bankada olan parası 66 milyar. Belediye değil, halkın parası.
Ha, halkın parası. O zaman bunu halka geri vermesi lazım.
Doğrudur. Yani insanlar böyle içeri koyuyor parayı. Para yok diye ağlıyor sonra. Lüks hayat yaşıyoruz. Ama hiçbir şekilde kabul etmiyoruz bunu.
Çok güzel.
Çok güzel efendim.
O kadar varsa çok güzel ya.
Varmış.
İyi güzel. Para güzelliktir her zaman değil mi hocam?
Tabii ki tabii.
<laughs>
Afyon halkının. Afyon zengin. Yani düşünmeye de Afyon zengin. Zengin olmasa durumu görüyorsun. Herkes her şeyi pahalı alıyor. Pahalı aldığı halde Afyon halkı her şeyden memnun.
Ben o konuları fazla bilmiyorum valla, ilgilenmiyorum da bilmiyorum ne için kullanıyorlar, ne için şey diyorlar bilmiyorum ki.
Sizce ne kadarlık bir yer kaplar 66 milyar?
Vallahi 66 milyar say say bitmez, ne bileyim değil mi?
Evet.
Dile kolay da eline gelmiyor.
Peki 33 tır yapıyor 20 palet doldurduğumuzda.
Ha, 33.
33 tırdaki paranın sizce ne kadarı sizindir?
Vallahi hiçbiri bizim değildir. Hiçbiri de değil. Olsa olsa zenginlerin, böyle iş adamlarının, onların olabilir yavrum. Biz de böyle, biz böyle imkanı elimize geçmez. Geçmez. Doğruyu konuşuyor. Geçse keşke.
Bunu bilemem. 66 milyar. Bir hesap edeyim şöyle. 66. Alan olarak mı?
Mesela bir tır düşünürsek ya da bir alan düşünürsek ne kadar tır eder sizce?
Ne kadar tar eder? Paraları üst üste koysak 500 metre duvar yapar. Öyle diyeyim.
O kadar fazla mı?
Tahminim öyle. 500, 400-500 arası duvar yapar yani.
Afyon değilim dediniz. O zaman bu tırlarda sizin payınız yok.
Yok, hayır, yok.
66 milyar lira ne kadar yer kaplar? Yani 100 metrekare kaplar herhalde. Ne kadar kaplıyormuş?
33 tane tır yapıyor. Bu 33 tırdaki paranın sizce ne kadarı sizindir?
Hiçbir bizim değildir. Bizim olsa cebimizde olur. Değil mi? Tırlarda olmaz. Ne kadarı sizin?
Teşekkür ederim. Bilmem. <laughs> Yok herhalde.
Sizin de olsa sizde olurdu değil mi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
60, bu yeni parayla 66 milyar değil mi?
Evet.
Vallahi herhalde bir iki tır falan oluyor mu?
Yüzlük banknotlarla 33 tır yapıyor.
33 tır. Vay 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 vay. Bu Afyon halkına ait. Ya Allah hakkımızda hayırlısın. Allah zenginlerin işini rast getirsin. Benim gibi fakirlerin de işini rast getirsin. Artık ne diyeyim?
Sizce bu tırdaki paranın ne kadarı sizindir?
Bilmiyorum bana ait, bilmiyorum ki bana ne kadar bana ait olsun ki.
Hiç yok mudur?
Yani ben diyorum sana ben 14 bin lira maaş alıyorum. Bir de ekstra ben kendim müzisyenim. Ekstra düğün çıkarsa düğüne gidiyorum işte. 3-5 oradan alıyoruz. Yani benim aylık gelirim olsa taş çatlasa 25 bin lira. İşte bilmiyorum benim artık ne kadar olur. Onun hesabını yapamıyorum ben. Onun hesabını yapacak kapasite yok bende.
Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Helal haram ver Allah'ım, çoluk çocuk yer Allah'ım diyenler, efendim mesela torpille onun bunun şeyinde işe girenlerin artık onlar Allah bildiği gibi yapsın. Ha ben şimdiye kadar ben 55 yaşındayım. Çocuklarıma haram lokma yedirmedim. Kendim de yemedim. Allah da bana nasip etmesin o parayı. Yani hesabını verebileceğim bir parayı.
Teşekkür ederim. Evet.
Yani ben 55 yaşındayım. Taş çatlasa bir 30 sene daha belki yaşarım, belki yaşamam. Ama bunu, Allah bunun hesabını sormak var. Ama onlar mesela 33 lira olanlar helal paraysa tamam, onların da bir şey diyemem. Ama haram paraysa helal haram ver Allah'ım, çoluk çocuk yer Allah'ım ise o kötü bir şey. Evet, ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi günler. Sizce 66 milyar lira ne kadarlık bir yer kaplar?
Hemen hemen Afyon'un bütün arazisini kaplar herhalde.
33 tır yapıyor 20 palet olduğunda. Sizce bu tırlardaki paranın ne kadarı sizindir?
Sıfır.
Neden?
Emekliyiz çünkü. Başka.
Memnun musunuz?
Memnun değiliz ama yapacak bir şey yok.
Ne kadar alıyorsunuz?
16.
Yetiyor mu peki?
Hanımla beraber işte iyi kötü idare ediyoruz yani. Başka değil.
Geçinebiliyor musunuz?
Ha, İdare ediyoruz yani. Geçim değil.
Teşekkür ederiz. Yüzlük banknotlarla hesapladığımız zaman 20 palet 33 tır yapıyor. 33 tırdan sizce ne kadarı sizindir?
Vallahi hiçbiri de benim değildir.
Neden?
Olmadığı için benim değildir. Emekli adam. Aldığı belli, verdiği belli, kullandığı belli. Demek ki bu büyük paraların hayalini kurmak bizim için zor. Hayalini kurmak sadece. Değil kullanmak, hayalini kurmak zor. Bizim için hayal. Emekli adam için hayal.
Düşünemiyorum. Herhalde bir oda dolusu vardır. Değil mi?
20 paletle yüzlük banknotları hesapladığımızda 20 palet 33 tır yapıyor. Bu tırlardaki paranın sizce ne kadarı sizindir?
Bilemiyorum. Fazla geldi soru, bilemiyorum.
Sizce 66 milyar lira ne kadarlık bir yer kaplar?
Yani tahmin bile edemiyorum. Yani o kadar paraları varmış demek ki ama ağlamaya gelince de herkes ağlıyor. Param yok diye ağlıyor.
Yüzlük banknotlarla hesapladığımızda 20 palet 33 tır dolusu para ediyor.
Bir daire.
Sizce
Bir daire dolar yani. Yani bir daire dolar.
Sizce bu tırdaki paralar ne kadar sizindir?
Benim yok olmadığı için sorun yok. <laughs> Ben yani o kadar para olsa zaten bir değerlendiririm herhalde, ev alırım, bir şey yaparım yani. Yani ağlayıp da yok yok diyenler, hani her gün her gün lüks hayat yaşıyoruz. Ama maalesef paraya gelince dışarı ağlamayı çok severiz biz vatandaş olarak. Varken bile yok deriz. Eski hayallerimizi unuttuk, görmedik, hiçbir şey yaşamadık gibi yaşıyoruz. Halbuki analar, annelerimiz, babalarımız neler yaşadı, ne kötü durumlar yaşadı. Şimdi dışarıda yemek yemeyen kalmadı. Bakın şimdi görün arkada, bakın oturan yerleri, restoranları, ondan sonra alışveriş merkezleri dolu. Ama her ne hikmetse para yok. Bir kahveye bir genç çocuk okulda hiçbir şekilde parası yok, geliri yok misal. Gidip bir kahveye 50-100 lira vermeyi biliyor yani. Lüks hayat değil mi sizce bu? Size soruyorum ben de bu sefer. Yani hep siz sormayın, biraz da biz soralım. Yani şimdi para yoksa madem nasıl oluyor bu? Ben hala mantığım almıyor mesela. Ben niye gidip yiyemiyorum, içemiyorum mesela? Ona göre idare etmeyi biliyorum. Yani şimdi kalkıp da herkes ekonomi şöyle, ekonomi böyle diyor da herkesin altında sıfır arabası var. Lüks evlerimiz var, müzeye çevirdik, misafir bile kabul etmiyoruz artık. Yani ondan sonra hayat şartları zor, hayat şartları şöyle böyle. Yani bunların hepsi bana saçma geliyor, açık ve net.
66 milyar lira. Pek o kadar bilgim yok. Kaplıca.
66 kat trilyon eski parayla.
Bu çok büyük bir rakam. Bunun var olduğu nereden belli?
Var, açıklandı. Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurumu açıkladı bunu. 2024 yılı verilerinde açıklandı. 66 milyar lira bankada paramız oldu Afyon halkı olarak.
Güzel efendim, çok güzel.
20 paletten 33 tır yapıyor. Yüzlük banknotlarla hesapladığımız zaman sizce bu tırlardaki paranın ne kadarı sizindir?
O binde bir bile değil. Ben emekliyim. Bizim payımıza düşen belli.
Ne kadarlık yer kaplar?
Bir oda dolusu herhalde. Veya iki oda dolusu kaplar yani. Çok iyi para.
Paranın şeyine bağlama biraz da. Şimdi 5 lira kağıt parayla yaparsak <laughs> bir oda olur. Ama 200'lük yaparsak veya döviz cinsinden tutarsak o zaman bir çanta bir şey yapar.
Sizce bu tırlardaki paranın ne kadarı sizindir?
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Zenginin malı züğürtük çenesini yorarmış. <laughs> O hesap ya.
Biz size bir şey sorsak bu bilgiyi nereden aldınız, neye dayanarak bunu soruyorsunuz onu anlamadım.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu açıkladı bunu.
Kurumundan.
Afyon, Kütahya, Eskişehir illerinkini açıkladı.
İllerin şeylerini açıkladı.
Biz de oradan çıkarttık. Kendimiz hesapladık.
Bundaki amacınız ne? Nereye varacağız sonuç olarak bu bilgide?
<laughs> Bir amacımız yok yani. Afyon'daki bankalardaki paraları söylüyoruz.
Ya Afyon genel itibariyle zengin bir şehir.
Evet.
Ama zenginliğini halkına yansıtıyor mu diye soracak olursan doğru oranda yansıdığını ben düşünmüyorum.
Neden?
Şöyle, Afyon dediğim gibi zengini çok zengin. Ama burada maalesef Afyon gibi bir yerde işsizlik sorunu da var. Böyle bir yerde bu sorunun yaşanmaması lazım. Afyon ünlü olan şekeri, sucuğu, mermeri, termali bunların başkenti dediğimiz bir şehirde bunların yaşanmaması lazım. Bu zaman bir de şunu söyleyeyim, ben Afyonlu değilim. Ama yaklaşık 30 yıldır buralardayız. Daha iyi yerde olacağını tahmin ediyorum. Merkezi bir yerde olan Afyon'un bunu hak etmediğini düşünüyorum.
Genelle yayılması lazım.
Afyonlu iş adamı. <laughs>
Zenginlik bir çözüm değil yani. Genelle yayılması lazım bu zenginliğin yani. Alt tabakaya da yayılması lazım. Şimdi görüyoruz, duyuyoruz. Asgari ücretli çalışan fabrikalarda mesai ücretlerinin verilmediğini duyuyoruz mesela. Onun da hakkı korunması gerekiyor. Bu işte genele yayılması gerekiyor bu iş. Hani 66 milyar bankada veya orada burada dursun, kime ne faydası var ki?
Evet.
Önemli olan düşük gelirliğe yayılması gerekiyor bunun. Önemli olan da bu yani. Teşekkür ediyoruz.
Afyon'a iş.
Teşekkürler. Evet.
Afyon'a iş. İş adamlarından beklentimiz o. Ben emekliyim. Hepimiz emekliyiz. Ama Afyonlu'ya iş versinler.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Ne kadar yer kapla. Hemen hemen Anıt Park'ın orayı kapla. Çünkü paranın değeri yok. Eskiden olsaydı iyiydi.
20 paletle 33 tır yapıyor. Sizce bu tırlardaki paranın ne kadarı sizindir?
Ne kadarı bizimdir. Vallahi zaten hepsi bizim. Vergiler biliyorsun yani devlet alıyor sağ olsun. Bize verdiği ne kadar çok az bir para. Hepsini devlet. Ya gördüğümüz her şey vergilerinden alınıyor. Köprüler, yollar ne gelirse aklına hep vergiyle ödeniyor yani. Ya onun için derler ya devlete zaval vermesin diyoruz ama inşallah da vermez. <laughs> Hadi iyi günler.
Teşekkür.
Ya o kadar büyük bir şey değil yani. Meblağ değil yani 66 milyar.
66 milyar lira. Büyük değil mi?
66 milyar. Ha, çok büyük rakam ya.
Belediye başkanı hanımefendiden çok şikayet, nasıl şikayetçiyim de canımın içi. İki kere geldim, iki kere mekanına beni kabul etmedi.
Şöyle gel abla.
Ah yavrum, bir gün gideceksin gazeteye vereyim diyorsun. Acaba edeyim mi etmeyeyim düşünüyorum. Varıyorsun sekreterleri böyle asansörü tutuyor. Bir dedim girip de bir belediye başkanı oyumuzu verdik. Eşim verdi, ben verdim. İkimiz de oy verdiğimiz halde bir vatandaşın derdini dinlemiyor kuzum. Sekreterler böyle elini tutuyor, asansörde giremezsiniz. Hayır, yasak. Ya ayıp yani, böyle yapmalar çok ayıp değil mi yavrum? Bir vatandaşın derdini dinle, ne istiyorsun de.
Afyon halkına bankadaki 66 milyar lirayı sorduk. Vatandaşın kimisi çok yüksek meblağlar olduğu yanıtını verirken kimisi ise zenginin parası züğürdün çenesini yorar yanıtını verdi. Bizler takdiri sizlere bırakıyoruz.